Bir ay boyunca her gün sakız çiğnedim, işte deneyimlerim. What the fuck? Yalan.
Tarafından bakarsak yavaşça kilo verdiğimi fark ettim.
Kilo mu veriliyor sakız çiğneyince?
Sürekli sakız çiğnerseniz sağlıksız atıştırmalıklar yemeye vaktiniz kalmaz değil mi? Ayrıca sakız çiğnerken başka bir atıştırmalık aramıyorsunuz zaten.
Ne?
Bu yüzden abur cuburu bırakmak da gayet kolay oldu.
What the fuck? Jawline olur mu?
Sonunda deneyim son on gününe yaklaştı.
Olur galiba bu arada. Jawline.
Hani sakızı ilk ağzınıza attığınızda biraz sert gelir ya, çenem sakız çiğnemeye o kadar alışmıştı ki neredeyse hissetmiyordum bile.
Ama bir, bir ayda olmaz bence. Bu diş niye gitti?
Ama dürüst olmak gerekirse artık sakız çiğnemekten bıkmıştım. Eğlenceli gelmiyordu ve yapmak zorunda olduğum monoton bir şeye dönüşmüştü.
Sakız çiğnerken yerim aynen aynen.
Bunun dışında sorun yaşamadım. Benim için en büyük şok birçok kişinin çeneme iltifat etmesi oldu. Normalde çenemin şekli belirgin özelliklerinden biri değildi ama artık öyle.
Nasıl çenem?
Deneyden önceki ve sonraki fotoğraflarıma baktım ve değişimi gerçekten fark ettim.
Oha. What the fuck? Şimdi bayağı fark etmiş bu arada. Reels'a yani. Bu videoyu nasıl bir YouTuber yapmadı ben çok merak ediyorum. Tam bir YouTuber videosu değil mi bu? Bir ay boyunca sakız çiğneme challenge. Nasıl biri yapmadı bunu ya? Tam bir YouTuber videosu bu ya.
Sadece bir ay içinde çene hattım güçlendi ve daha da belirginleşti. Açık söylemek gerekirse bu sonuç deneyi bitirme konusunda iki kez düşünmeme neden oldu.
Kolpa foto. <coughs> Ben bir tane daha bununla ilgili buna benzer bir şeye bakmıştım ama ya.
Ama şimdilik bu kadarın yeterli olduğuna karar verdim. Sanırım genel düşüncelerimi anlatmamı bekliyorsunuz.
Ben mi yapayım?
Ee, bir düşüneyim bakalım. Önce olumlu sonuçlarından başlayacağım.
Sıkıcı ya. Denemek ister misin?
İlk olumlu yanı çene hatlarımın belirginleşmesi oldu. Çenemin yeni görünüşünü seviyorum. Sıkça sakız çiğnemek çene kaslarınızın çalışmasına yardımcı olur ve birden tada Henry Cavill'a dönüşebilirsiniz.
Bir ayda ben olacağını sanmıyorum ya.
Tamam, kabul, biraz abartıyor olabilirim. Kilo vermekten etmeye başladım. Sakızın hafızanızı güçlendirebildiğimde ve kendimi bir anlık değildi.
Bir tane video vardı böyle. Ee, bir dakika bulabilecek miyim bilmiyorum. Yabancı bir tane eleman yapıyordu. sekiz ay boyunca yapmış bak falan. Bir, var aslında böyle bir sürü e, video. Sakızla makızla yapmıyorlar ama galiba. Garip garip şeyler var. Belli antrenmanları var böyle gün içinde yapıyorlar. Bir sürü var böyle şeyler. Ha bak aynı video. otuz gün sakız çiğnedim. Yapmış bir tane YouTuber işte.
What's going on, guys? Welcome back to my channel.
Adamın zaten sakız çiğneme ihtiyacı yok ki.
It's Brett Maverick here. I hope you all are
<laughs> İşsizler mi amık?
Zengine hayırlı olsun fakire nereden buldun derler seksenucluyum sekstegucluyum hayat tatlı olsaydı pastaneler olmazdı D C bakar mısı?
Abi sakız çiğniyorsun sadece ki. Hayat tatlı olsaydı pastaneler olmazdı be.
That's it.
Abi bundan buna geldim diyor ya.